Herkese selamlar videomu kanalıma hoş geldiniz umarım iyisinizdir kızılcık şerbetinde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık sizlerde kızılcık şerbeti de hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz yeni haftada bakalım bizleri neler bekliyor olacak Apo ve Pembe arasında efsane bir bölüm bizleri bekliyor Pembe Apo'nun gizli evini yakalıyor arkadaşlar bakalım neler yapacak gerçekten Pembe hiçbir şekilde Apo'yu e, boşamayacak mı sizlerde Pembe bir an önce Apo'yu boşasın Alev Apo mutlu olsun isteyenler videoyu beğenelim sayımızı gösterelim arkadaşlar detaylar geldikçe de kızılcık şerbeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim bir sonraki kızılcık şerbeti videomuzda görüşürüz bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar efsane bir bölüm bizleri bekliyor bu haftaki bölümü mutlaka kaçırmayın derim özellikle Fatih ve Doğa arasında yaşanacaklar bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz Fatih bakalım tekrardan duayı kazanabilecek mi? Efsane bir hafta bizleri bekliyor. Bir sonraki videoda görüşelim.